Maden sizden çekiyor.
Sen bu kadar bilgiyi nereden biliyorsun be dayı?
Ya, bak bak, bak.
Okuya okuya.
Benim bu bilgili olduğum bilen herhalde o da bilgili olsa gerek. Ama bilgisini satamıyor yasaların bozsunlar.
Nerelisin sen?
Milleti Türk.
Gideceğiz.
Çorum.
Jandarmayı ben epey var.
Yaş kaç? seksen var mı?
Yakın. Trafik kazasına kendini takın.
Allah.
Amına yarak yememiş, gelin kıza altın takıyorsun. Neyse.
Allah uzun ömür versin dayım.
Ya bu, bak burada ben kalkıyorum. Bak şimdi bak. Saatini saat, saate bak.
Saate bak.
Tamam tamam video çekiyor.
Saat dört buçuk.
Beş buçukta bak bana bir temperli üç buçuk yiyecek.
Ama üç buçuk, üç buçuk. Üç buçuk saat.
Üç buçuk mu?
He.
Dört buçukta gelin bakın doları gelin. Bir bakın. Bak. Şöyle bir koşu yapın geri iki yüz altı metre. Adam halı taşıdır lan. Elektrik takardı benim ya. Benim spor yapanlarım haklı. Neden haklı? Haklarını alamıyorlar.
Akılsın.
Neden? Adam orada ısıttı adam küresel ısıtma. Sıcakta ben hem spor yaparım hem de orman fidanını nöbetini tutarım değil mi? Jandarma yukarıda otuz çekiyor.
<laughs>
Ya hepsi orospu çocuğu bunlar var ya.
Görüyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ya fındıkta, fındıkta bizi yücelten acaba emniyet amiri haklı mı haklı değil mi orada da?
Ondan sonra koyuyor.
Haklı.
Ya.
Jandarma alay komutanı, polis haklı. Jandarma alay komutanı getirmiş ki ben var ya.
İso.
Hiç amına koyayım tabii.
Ben emekler diyorlar.
Benim. Çeken benim.
Nerede emeklisin?
Çekemiyorum.
He?
Güç. Orospu çocuğu.
NATO İstihbarat <laughs> Şefi İlk Tarlası Başkomutanı Fındıklar'da Hangar Saati Gizli Sahibi araştırmacı yazar.
Aman
Kurtlar Vadisi'ni Osman Sınavı halen benim Polat'a ve Fatma Giriklere, arkadan önüne Giriklere. <laughs>
<laughs>
Yunanistan'ı zapt ettik. Ermeni soykırımını santıra dedim. Santıra, ananın amına koyacak kardeşim.
Ananın ne koyacağım.
<laughs> Yavrum yok, yarak koyacak dedim de. Osman senden oldu mu olmadı mı? Onları karıştırma diyor. Santırak Osman dedim, Kösek Osman. Amına koyayım. Türkiye, Türk hain, Türk hain, Avrupa'da bulunuyor. Türk hain, Gençlik Federasyon Başkanı. Güçlü bir hitap ederse. Türk güçlü.
Aa bak işte bak yavşak gidiyor da ne oluyor?
Atatürk. Orası yaptı.
Tabii doğru. Sen ne oldu? Çok şey biliyorsun. Ne yaptın ben halim yok.
Bir de sanki bir şey yapacaklarmış gibi öttüre öttüre gidiyor ha.
Ben, benim halim ne var?
Git çalış ne yapacaksın?
Çalışıyor ya.
Ha.
Baksana.
Buralar senden sarılıyor be.
Ya her taraf her çıkar bizden sorulur ya.
Bura Ankara bundan soruluyorsun. Ne diyorsun la? Amına çaktım.
Ya Ankara değil ya.
Bekle.
Atatürk'te de yurttasın çağırtasın. Ben Kore karşıyım ya. Kıbrıs karşı.
Kore gazisi.
Dedim oğlum gazi bu adam. Gazi oğlum Allah.
Tankı kollarında can veren Mehmet Çavuş çıkardı. Şehit, şehit. Komutanım dedi.
Duygulandı yani.
Amına koyayım. Anam amına mı koydun şu tankları? Şerefini sikme diye. Gaye petrol satmak. Araç çok olacak. Hem insan gücünden çok şey var. Kaybımız oluyor. Her araca bir insan lazım herhalde. Ama bak şu aracı kaç tane insan getiriyor.
Doğru. Beyin. Türklerde beyin var da hep beyni olanlar yabancı ülkelere kapıyor hemen.
Biz oradayız. Biz oradayız. İşler yapıyoruz.
Daha bizimkiler onu kavrayam kavrayamadı.
Ya bizimkiler bak şu seksen dört, yetmiş yedi bak.
Ye.
Bak belediye olmadan evvel altmış ton teknikler vardı belediyenin İstanbul'da. Peki e, oradan üç düşmüyor seksen ama. Dört daha yedi. Yedi sene önce kurulmuştu kuruluş da. Peki amına kodum diyelim. Ben orada temizlik yapıyorum. Adam bir sigara içemezler mi?
Olsaydı verirdik.
Sana demiyorum ya. Siz zaten nereye bakıyorsunuz ya. Çok iyi. Serdar'ın pastanesinde Barış Apartmanı'nın talebeli Atatürk hakkında. Ve istihbarat koyuyor. Bir tane kadın vardı orada. Ya benim geldiğim yerde.
Ağlıyor, ağlıyor. Ağlıyor. Uzatmayın bu konuyu.
Sıkmıyorum.
Uzatmayın konuyu beyler, ağlıyor.
Kocası Antalya.